Efendim, nerede kaldım hemen bakıyorum. Harput müziğinin en önemli ustalarından Enver Demirbağ ile devam edeceğiz şimdi. O ustamızı yad edeceğiz. Eskiden müzikle uğraşanlarının çoğunlukla hafızlıktan geldiği Harput'ta usta çırak usulüyle müziğe ilgi ve yeteneği olan insanlar yetiştirilmiş, eserler ağızdan ağıza, kulaktan kulağa aktarılarak günümüze kadar ulaştırılmıştır. Enver Demirdağ da bu hafızlardan öğrendiği Harput müziğini ve makamlarını kendisinden sonraki nesile yine aynı geleneksel usullerle aktaran isim olmuştur. Şimdi Usta Enver Demirdağ'dan bir türkü seslendirmek üzere. O yörenin de bizce ustalarından diyeceğim. Yıllardır Ahmet abiden bu türküleri dinlemeyi çok seviyoruz. Sevgili Ahmet NİKSARLI bizlerle, alkışlarınızla.
Mendilin işte yolla mendilim, işte yolla işte gülüm, işte yolla diyar yar, haldan bilmez yar yar, söz anlamaz ne çare. İçine beş elma koy içine, beş elma koy birini, işte yolla diyar yar, haldan bilmez yar yar, söz anlamaz ne çare. Kara kaş boyanır mı kara kaş, boyanır mı öpsen yar, uyanır mı yar yar, haldan bilmez yar yar, söz anlamaz ne çare. Sen orada ben burada, sen orada Burada buna can dayanır mı? Yar yar, aldanır mı yar yar? Geçti ömrüm ne çare.
Ahmet Niksarlı'ya çok teşekkür ediyoruz efendim. Az önce